Kulağa biraz saçma gelebilir ama yanlış değil. Her biri milyonlarca dolara satıldı.
Değiştirilemez jetonlar olarak ifade edilen N F T, Non-Fungible Token'ın kısaltması. Dijital ürünlerin sahipliğini kanıtlayabilen benzersiz tanımlayıcılar olarak biliniyor. Söz konusu varlık sadece sahibine ait olacak şekilde şifreleniyor. Yani uygun şartlar sağlandığında dijital ortamdaki her şey bir N F T olabilir.
N F T'lerin de temelinde blok zincir teknolojisi yer alıyor.
Blockchain dediğimiz teknoloji aslında merkezi bir yapıya ihtiyaç duymaksızın güvenilir şekilde veri kaydı yapılabilen bir kayıt sistemi. Diğer bir önemli özelliği üzerindeki kayıtların geriye dönük olarak silinememesi ya da değiştirilememesi.
N F T'lerin bazıları sahiplerine yüksek miktarlarda paralar kazandırabiliyor. Ancak bu, buzdağının sadece görünen kısmı. Bu işin de karanlık bir yanı var. O da N F T'lerin kara para aklamada da kullanılıyor olması.
Kara paranın aklanması, yasa dışı suç unsurlarıyla elde edilen finansal gelirlerin bir takım araçlar ve yöntemler kullanılarak finansal sistemin içerisine aklanarak dahil edilmesi. Yani işte geçmişteki o şeyin geldiği kaynağın ortadan kaldırılarak, o ilişkinin kesilerek bunun geleneksel finans sisteminin içerisine dahil edilmesi.
N F T yoluyla kara para aklamanın pek çok yolu var.
En sıklıkla karşılaştığımız unsurlardan bir tanesi insanların sahip olduğu N F T'lerin farklı yöntemler kullanılarak çalınması. Bu noktada N F T'nin kendisi zaten suçun objesi haline geliyor ve sonrasında bunlar kripto dünya üzerinde çeşitli platformlar kullanılarak satılabiliyor.
N F T'ler her yerde. Onlar benzersiz dijital ürünler olarak tanımlanıyor. Suçlular için de aynı şekilde.
Blockchain yapısı itibariyle birden fazla hesap açıp bu hesaplar arasında birinde N F T yaratıp diğerinde kripto varlık yaratıp bunları birbiriyle takas ederek e, kara parayı aklayabileceğiniz bir ortam olduğunu söyleyebiliriz.
Hareketler incelemeye alınıp yasa dışı işlem tespit edilirse cezası da var.
Ben altmış milyon dolar bir para elde etmek istiyorum. Nereden geldiğini sorgulamadığım bir para ama biliyorum nereden geldiğini. Bunu ben alırsam, bilerek alırsam iki yılla beş yıl arasında hapis cezam var. Karşımdaki bunu bana bilerek verirse üç yılla yedi yıla kadar hapis cezası var.
N F T ve kripto sanat giderek gelişiyor. Ülkelerse buralardaki kara para aklama olaylarını önlemek için yasal altyapı oluşturmaya çalışıyor.